İlyas amcam böyle bir şey yapmaz ki.
Tabii. Her bir altı Hızır amcan yapar değil mi?
Amca konunun seninle ne alakası var? İlyas amcamın yapacağı şey var, yapmayacağı şey var. Kendisi böyle bir şey yaptım dedi mi?
Ya işte havaalanına götürmek yerine kızı otele götürdüm dedi kendi ağzıyla.
Lan senin bundan bir haberin var mıydı? Onun peşine oteli seni göndermiştim.
Yani tam var diyemem baba.
Ne demek tam var diyemem.
Bana bekle aşağıda geliyorum dedi. Ama yukarıda kızla ne yaptılar bilmiyorum.
Kızın küpesi odada düştüğüne göre yeğenim. Sence?
Dayı, aslında ben bilmeden İlyas'ın ağzını aramış oldum. Hatice'm rüyasında seni mavi gözlü bir kadınla görmüş dedim. O da önce beni fırçaladı, ondan sonra da konuyu kapattı.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Ne?
İlyas amcam bir yere mi gitti?
Yo, yukarıda Zeyno'nun yanında.
E siz yukarı çıkıp konuştunuz mu? Sordunuz mu?
Ben iftara çağırdım ama gelmek istemedi. Sadece su istedi yukarıya.
Ben geçen gün size ne dedim? Şşş. İkinize diyorum. Demedim mi lan? Bu ayrılmayı beceremez, gider kendini bir bataklığa atar diye.
Amca dedin dedin de ne olup ne olmadığını bilmiyoruz ki.
Burada kaç saattir niye oturuyorum sizce? Ha? Beyimiz gelip belki bir açıklama yapar diye.
Tamam. Ben çıkar İlyas amcamla konuşur, buraya getiririm.
Dayı, şimdi bu Haşmet'i iteledi ya, bence o işte bitti.
Bittiyse bitti. Biri amcama hakaret edecek, el kaldıracak, saygısızlık edecek, ben de seyirci kalacağım.
Didem mesaj atmış. Hatice abla Hakan yarın yüzüğü sana getirecek. Babamlar Hızır Ali ile görüşmemi istemiyorlar yazmış.
Emine abla da en acılı gününde arada kaldı kadıncağız. Ne olacak şimdi?
Bütün herkesi düşündünüz. O ne yapacak, bu ne yapacak, şu ne yapacak? Ama kimsenin merak ettiği yok değil mi? Hızır ne yapacak? Hızır'ın düştüğü durumla ilgili herhangi bir duygu, üzüntü durumu yok yani.
Dayı senin işin de çok zor. Vallahi senin yerinde olmak hiç istemem.
Beni çağırmışsın abi.
Evet İlyas. Bugün kötü şeyler duyduk. Ailece bir de konuyu senden dinlemek isteriz. Malum konu sadece seni ilgilendirmiyor.
Vallahi benim söyleyeceğim bir şey yok. Karşı taraf söyledi söyleyeceğini, etti hakaretini, yaptı yapacağını, çekti gitti. Benim bu saatten sonra ne söylediğimin ne önemi var? Neyi değiştirir?
Karşı tarafta bir şeyin değiştirip değiştirmediği benim umurumda değil. Benim kafamda bir İlyas var. Birinin evinden. Özellikle karısının ailesinin evinden bir kızı bir otele götürüp birlikte olmaz diye düşündüğüm bir İlyas. Şimdi bu İlyas var mı yok mu?
Senin kafanda böyle bir İlyas yok abi. Hala bunu sorabildiğine göre o ölmüş.
Delirtme lan adamı. Delirtme. Konuyu anlat. Belki makul bir sebebin de vardır. Dinlemek istiyorum. Anlat da.
Tamam abi, anlatayım. Makul sebep şu. Kız uçağını kaçırdı. Ben de otele davet ettim. Geldi. Senin odanda oturduk. Malum tabii ben de hani Ömür'le olanlardan dolayı biraz vırvırlanacak bir moddayım. İçimi döktüm. O da tabii içini döktü. İşte benden çok hoşlandığını, beni beğendiğini, hatta benim bir evliliğim olmasaydı benimle bir birliktelik yaşamak isteyeceğini söyledi. Ben de artık evli değilim. Karım az önce beni boşadı. O yüzden bu işte benim için bitti dedim. Ama sen o evin kızısın. Ben boşansam da evliliğimi de bitirsem seninle bir ilgim, alakam olamaz dedim.
Kız da senin gibi mert delikanlı bir adamı boşuna beğenmemişim dedi. Ve ekledi. Bence sen karını çok seviyorsun. İnşallah boşanmazsınız dedi. Müsaade istedi. Odasına çekildi. O sırada Hızır Ali geldi. Ha sen şimdi soracaksın. O küpenin o odada ne işi var? Ben nereden bileyim ne işi var? Allah Allah. Küpe mi taktım ben hayatımda? Artık oraya düştü mü ya da kendi mi koydu bilmiyorum.
O Haşmet sorduğunda niye bunları anlatmadın?
Ya siz bir bana baksanıza. Ömür oraya yanıma hakaret ede ede gelmiş. Sen adam değilsin demiş bana. Bir tane küpeye bunu yapabileceğime inanmış. Ben ne cevap vereceğim? Ha, ne diyeyim ben şimdi ona? Ben karımı aldatmadım. Ben kimseyi aldatmam. Sizinle de tanıştığıma çok memnun oldum. Ben İlyas.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.